Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dondurma olacağım. Dondurma kız olacağım. Size sözüm vardı. beş yüz kişi izlerse videomu yapacaktım. Ben zaten videoyu çekmiştim ama video silindi son dakika. Yani çekiyorum, siliniyor. Bir video çekiyorum, siliniyor. Ama en baştan sizin için, size söz verdiğim için hemen dondurmacı kız olacağım. <coughs> Zaten hastayım arkadaşlar. Bu yüzden de biraz videoya aksadı ama videoya gelmeye tüm hızla devam edecek. Bunu da unutmayın. Bu arada Decor Life videom şu anda yayında. Onu da izleyebilirsiniz. Onun ikincisi gelmesini istiyorsanız gelecek yani, beğendiyseniz. Neyse, hemen yüklensin, hediyeyi falan alalım. Eee kafamızı, kıyafetimizi, bir de buradan bayağı güzel şeyler var. Onları da alacağım. Şimdi. Burada yani ben biliyorum. Neden biliyorum derseniz e, oynamıştım. Sizinle oynamıştım ama gitti onlar. Bu neymiş? Şimdi bir çık şuradan bir hediyeye bakalım. Bakalım güzel bir şey var mı? Sonra kıyafetimizi yapalım. Bu neymiş? Bu neymiş? Bu neymiş? Duyun. Şimdi böyle bir şapka var. Bence bunu dondurma gökkuşağı olduğu için kullanabiliriz. Böyle bir şey var. Bunu da kullanırız herhalde, bilmiyorum. Böyle bir kuş, bunu evimize koyarız. Rengarenk olursa alabiliyoruz. Gerçekten şu an acayip beğendim. Başka ha, bir kutuda, bu kutudan da hemen bakıyorum. Şöyle bir maske, böyle bir göz, bu da maske, bu da maske. Bence ben bunları da kullanabileceğimi düşünüyorum. Şunları da şöyle atayım gitsinler yani. Kullanmayacağım. Şu çanta güzelmiş ama bunu da kullanmam ama neyse. O zaman biz hemen kıyafetimizi giymeye, saçımızı yapmaya gidelim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi bu ikisi benim. Ee, yani ikisi benim derken hangisi benim sizce? Hangisi ben olayım? Ben bu olayım. Ben hangi dondurma olmak istiyorum? İlk önce bunu seçeyim. Ben çilekli. Vallahi ben çilekli dondurma. En sevdiğiniz dondurma hangisi, hemen yorumaya yazın bu arada. Benim ne biliyorsunuz? Benimki ham şey karamel. Gerçekten çok severim. Çilek. Ay acaba ben kendimi karamel mi yapsam? Bir önceki videomda, size atamadım videomda, kendimi çikolatalı bir de çilekli yapmıştım. Bence karamel olsun benim saçım.
Bence bu karamel rengi diye düşünüyorum ki bu arkadaşımıza da ay, ilk önce şunu yapsın. Ee, ona da ona çilekli mi yapsak? Ona da çilekli olsun. Ama ya da ben çilekli olacağım. Çünkü pembe daha güzel şeyler var. Arkadaşıma da e, karamel yine yapacağım. Ama şu daha mı iyi ya? Yok yok, bu turuncuymuş. Bence karamel budur ya. Nasıl bir şey olabilir ki? Hemen saçımda tarayacağım. Hiç taramamıştım. Şu saçımı biraz uçlarından almak istiyorum. Neyse hemen geçiyorum. Üstüme de uygun şeye giyeceğim. Evet arkadaşlar, ben aslında çikolatada da aynı şeyi giymiştim. Ne giymiştim? Hemen çıkartıyorum. Ben bunu giymiştim çikolatada da. Karamelde de zaten galiba tek bu var. Hemen bakıyorum. Ben bu arada her yerde kendime, ya kendimi çilek, arkadaşımı da yeşil yapmıştım ya. Hiç hatırlamıyorum. Cidden. Evet ya, böyle mi olmuştu? Hiç hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar, hiç bu işe girmeyeyim. Ee, o zaman ben na, ne takabileyim onu düşünüyorum şu anda. Hmm, kayam bu aslında sanki biraz bana mı aslında anlamadım vallahi. Bari bunu ben giyeceğim ama yatarken giyeceğim. Pembe olarak bu güzel. Ama bu da çok standart. Hediye bölümünden daha güzel bir şey almayı hedefliyorum. Orada çünkü gerçekten daha güzel şeyler var. Biliyorum yani. Bunu ben elime almak alamıyorum. Alamıyorsam ne yapacağım? Bunu zaten giymek istemiyorum. Bu kalsın, bir tane poşet alayım ona koyarız yani. Yapacak da bir şey yok. Bu arada gününüz nasıl geçiyor? Dersleriniz nasıl? Ya da ıı, bana soru cevap yapmak isteyenler hemen soru yayını yazsınlar. Ben onları videolarda cevaplamak istiyorum. Neden olmasın? Hemen aklıma geldi. Yapayım. Yapayım ya. Eğer yazarsanız bol bol şeyler gelirse kesinlikle yapacağım. Siz de beğenirsiniz. Um, ben aslında I Am Cat diye bir oyun oynamıştım ama o videoda silindi. Ben aslında çektim. Bir tane tuşa basıyorum kapatmak için, sonra diğer bir anda siliniyor. Gerçekten çok sinirimi bozdu. Size çok güzel bir video yap atacaktım ama onu da atamadım. Acayip üzülüyorum. Neyse hadi yüklen. Yükleniyor. Hah, sonunda ya.
Şimdilik. Ay ben bu saçımı hiç beğenmedim. Saçımın rengini biraz daha koyulaştıracağım ya. Ay. Kendime böyle bir şey ben. Ay yok yok. Hmm, en iyisi maske takmamak. Gelin gelin. Gelin şöyle gidelim. Ay ne oluyor? Biraz kasıyor muyum? Şimdi bunu al. Pembe. Çünkü. Böyle bir pembe bir şey var. Çiçek miçek hiç alamam. Ee, başka başka başka. Ne alabilirim? Hiçbir şey görüyor musunuz? Hiçbir şey yok. Niye? Niye? Allah Allah. Heh, buldum. Hemen şunu takacağım. Bunu ben koydum. Şimdi böyle bir şey var. Takım elbise. Bu da acayip güzel bence. Ee, ondan sonra aa, bu ne? Çok tatlı bir şeye benziyor ama onu yapmayacağım tabii ki. Böyle bir dondurma şeyi. Yani arasam bulamam. Şu anda şaşırmıyorum çünkü bu videonun aynısını çektim ama aynı heyecanlı çekiyorum gerçekten. Böyle bir pembe bir şey var ama bunun bir önceki videomda giymiştim. Bir de nedense yakıştıramadım. Bu saçı hiçbir şey yakıştıramıyorum. Bu daha güzel. Bu kalsın. Şöyle gideyim üstte doğru. Başka ne var ya? Bir aşağı insem. Burada bir şeyler olması gerekiyor. Heh. Al şunu giy. Bakın bu pembe. Çorabımız da bunun aynı. Çok güzel. Çorabı giyemiyor muyuz ya? Niye niye niye? Bir de bir de bir de başka ne bulabiliriz ona bakalım. Ne var başka? Bir şey de benzemiyor ki. Yok yani hiçbir şey yok. Bir tane paket almam gerekiyor. Ay nerede paket? Bir tane paket vardı. Ay acayip sinirim bozdu. O paketi alacağım arkadaşlar. Onu bulana kadar arayacağım yani. Ne yapayım? Çünkü o gökkuşağı aldı. Bize uygun. Nerede? Bulamıyorum. Acayip sinirimi bozdu. Nereye koydum? Hiç de bilmiyorum. Bu neymiş? Ay ne oluyor? Bir şey bastım yani ışınlandım. Ne oluyor? Neye ışınlanıyorum ben? Arkadaşlar paketi bulamadım. Şu anda bakıyorum. Yine açtım. Yani hiçbir ışınlanmamışım. Yes, buldum. Bu. Bu.
Bu ya. Of. Acayip sinirimi bozdu. Bari bu saat arayayım. Pembe yerine geçsin işte, evime koyacağım. Bunu içine koy. Koy. Sinirimi bozma. Ya arkadaşlar bakın, acayip sinirimi bozdu bu oyun. <laughs> Ağlamak istiyorum şu anda. Bak bunu bunun içine, bunu bunun içine koy. Bunu da giy. Sesim değişti artık. Hasta hasta şey yapıyor benim ya. Dalga geçiyor oyun benimle. Ay. Pembe şeye bakacağım. Ee, çok tatlısın. Bunu sen de. Karamel bir şey yok canım ya. Sana ne bulacağım? Buradan bir şey çıkmadı bence sana. Ya da ben göremedim. Ay çok tatlı bir balon. Bunun içinde ne var? Çok tatlı. Pembe bir şey buldum şurada. Bu neymiş? Bu neymiş? Çok tatlı bir pijama muzlu. Ya arkadaşlar ben size demiştim yazın yorumaya muzlu bir gün getireyim, ananaslı falan filan dedim, karpuz dedim. Kimse bir şey yazmadı. Acayip üzgünüm. Niye yazmadınız? Yapacaktım. Siz yazmadınız diye video gelmiyor. Yazın arıyorum yani. Neyse. Ay çantayı almayı unuttum unuttum. Of. Hemen şu çantalı, çantayı almam gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir yere geldim. Ay bu adamı hatırlamayan yoktu. Bir tane oyun var. Her şeyi yiyen bir tane adam var. Daha birçok kişi var tabii. Birkaç kişi. Bu adam gördüğü her şeyi yiyor. Biz ona yemek yapıyoruz, pişiyoruz, ediyoruz. Bu da yiyor. Yani kesinlikle bu oyunu bir kere olsa bile oynamışsınızdır. Bu adamı hatırlayanlar var mı? Gerçekten acayip merak ediyorum. Kesinlikle yorumlara yazın. Böyle bir tane adam var. Bu adam hep yemek yiyor. Acısı, osu, busu, her şeyi yiyor. Bayılıyor da. Arkadaşlar var ya, bunu bilen varsa kesinlikle yorumlara yazsın. Tek ben biliyor olamam bu oyunu. Neyse ben geleyim. Ay ben böyle mi geldim? Ben işte çalışıyorum. Tamam sen yoksun, git. Evet. Ne isterdiniz? Size bir dondurmalı... Dondurma değil de bu değil. Dondurmalı bir şey. İşte üstünde bir şey var. Yiyin yiyin. Aa, bu annemizdi. Biz anneannemiz de olabilir. Eskiden anneannem veya annemdi. Anneciğim sen de gel bunu ye anneanne.
Dondurmaya pasta. Her şey dondurmalı demem. Anne sen... Anne sana vermek istemiyorum, hadi ye. Birisine vermek istedim, al ye. Sana yiyeceğim. Çocukluk oyunumsun çünkü sen. Sana vermezsem olmaz. Evet. Tamam, dondurma satan başka hiçbir yer yoksa biz gidelim. Her şeyi sattık. Ben yemedim. Ye ham. Sen de ye ham ham. Bu arada sesim değişti mi? Yani sesim belki değişmiş olabilir. Çünkü hastayım gerçekten. Kaç haftada geçmiyor. Gerçekten. Ay. Geçmiş olsun diye elinizi aldım. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi de ben geleceğim artık evime. Gelelim. Tacın çıktı kız. Ay dur bir dakika. Benim şeyimi almış. Gel. Bu mu bana daha yak... Ay saçım. Saçım yani yak olmadı mı? Gel. Bunu da uya. <laughs> Ben çok komik oldum. Bu arada saçının rengini gerçekten değiştireceğim. Hemen burayı bir düzenleyeyim, sonra değiştireyim. Bunu ne böyle sığmıyorsa biz de hemen şunu alacağım. Ee, o hangisiydi? Şuna mı basacağım? Buna mı basacağım? Buna basacağım herhalde. Saatimizi şöyle üstte, üstte asacağım. Okey. Tamam arkadaşlar, bunu da böyle asıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de kıyafetleri falan koyacağım. Ee, böyle e, dondurma şeyini tabii ki en ortaya koyacağım. Bu arada ya arasam bulamam. Gerçekten bunu sürekli diyorum ama gerçekten ya nasıl çıktı dondurma şeyi? Her demişler ki Melike bu videoyu çekecek. En iyisi ben buna dondurma koyayım. <laughs> Ve bir hayvan verdim sizi görmeden. Ses çıkartıyor mu? Bakayım. Sessiz olun. Ay bir şey çıkartıyor. Ay domuz ama yani evde de domuz ne bileyim. Ben domuz olmadan domuz olduğunu bilmiyordum bu arada. Dedim böyle tatlı bir hayvana benziyor alayım. Son anda fark ettim. Sen ne arıyorsun bu evde ya? Git ya. Git ya. Ay hırsız mıdır nedir? Ay. Sen de gel be çocukluğumun oyun şeyi. Sen de yeşil şey şey dondurma ol. Dondurma sattık mı sattık. Ay bunu da bir yere asmamız gerekiyor. Bu neydi ya? Her yere asacak mı koyacağız?
Ee, şey bir tane daha alalım bence. Bundan çünkü hep lazım oluyor. Ay alsana. Ay sinirim. Arkadaşlar bu arada oruç tutuyor musunuz? Acayip merak ettim şu anda. Konu açayım da yani ne açarsam açayım. Cumartesi ilk gün ben bu videoyu acaba ne zaman? Ben bu videoyu ya um, cuma veya cumartesi atacağım kesinlikle. İki günden bir günü, yani ya Ramazan günü ya da bir gün öncesi. Ama belki bugün atayım. Bugün atayım. Şimdi biz ne asacaktık? Yeşil olan şey ama o neydi? O da burada, bunu da astım. Sonra böyle bir kart var. Ona şöyle koyacağım. Sonra kıyafet var. Şimdi arkadaşlar şey gece oldu. Uykum da geldi benim cidden. Uyumak istiyorum. Ama ilk başta gelin saçımın rengini halledeyim. Çünkü ben acayip saçımın rengini bir gıcık oldum. Hiçbir şey yakıştırmıyorum. Yani. Beğenmedim. Hadi kaydet kaydet. on saatte kaydediyor. Um, ne çeksek buradan? Ay çok güzel. Ya ben hiç gece versiyon bir şey çekmedim ama aslında gece versiyonu acayip güzel. Onu ben asla yapmıyorum. Neden? Çünkü ne bileyim yani sabah daha iyi oluyor diye hep sabahı açıyorum ama kesinlikle gece daha iyi. Çok tatlı. Çok gece nedense hoşuma gitti. Neyse. Otur bakayım. Hadi. Hadi ne olur. Hı, hadi. Ne oluyor? Ya. Şöyle. Heh. Em, şey ya. Yani şey işte anladınız mı? Çok mu şey oldu? Du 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 du. Yok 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 ben bunu almayayım. Buna bir daha bakacağım. Yok ya bu güzel ama acayip beyazımsıya yakın, sinirimi bozuyor bu renk. Böyle diyorum tüylerim diken diken oluyor. Nedense ben toz pembe rengini acayip çok seviyorum ama saç renginde nedense acayip ben diyemedim ya. Ten rengi hiç yakışmıyor. Ya da ben mi öyle düşünüyorum hiç bilmiyorum. Ama neyse. Hadi kaydet kaydet. Oh be, sonunda hızlıca kaydetti.
Evimi ben şuraya koymak istiyorum. Yakın bir yer olsun. üç tane beş tane kaydı evime geldi yani. Çok güzel. yirmi dört saat hangi renk yapacaktım ya ben? Bir renk istiyordum ama hangi renk istiyordum? Yorumlara siz yazın yirmi dört saat hangi renk olsun bu arada. Hemen hemen hemen. Bu arada bana yazanlar mesela pembe olsun mavi olsun yazanlar tekrar yazabilir. Asla ben iki üç kere yazdım. Artık da bıkmıştır demeyin, yazın. Şimdi ben de geleyim. Bu arada sen niye bu kadar kızgınsın? Ben ondan bu karakter olmuyorum. Çok kızgın ya. Bu arada bu saç pe-, o açık pembe sana yakışır. Senin ten rengine uyumlu olur bence. Neyse uyuyacağım için şunu mu giysem? Çok tatlısın. Bunu giymeyeceğim ama yine de bir böyle gözüksün. Ya mesela bu, bu da yakıştı yanım. Bunu as, bunu giymeyeceğim. Bunu da as. Yok bunu asma, bekle. Bunu as. Senin uykulun da yok. Böyle uyu işte ya da uyuma sen. Sen benim arkadaşımsın, git evine. Ay ben işte niye bunu giymedim? Of arkadaşlar bana niye söylemediniz? Kesin söylemişsiniz biz. Ya işte bunu kullanmam gerekiyordu. Neyse bir sonraki videolarda kullanacağım. Hangisi olsun? Bu mu olsun? Bu mu? Ay bu değil bu. Ben bu daha uyumlu saçımla. Açık pembe uymuyor saçıma, biraz saçım koyu oldu. Şunu da en üste koyacağım. Okey. Siz bence uyuma vakti. Bu arada bu oyuncağı şey bilen var mı? Çanta gibi diyor. Yani açılıp kapanan acayip bir şey. Neyse saçına da sen bunu tak var gökkuşağısın. Bu arada amcacığım ya sen sana gel yemek şey um, eh, yemek yoktu değil mi ya? Buzdolabımız da yoktu bizim arkadaşlar. Eh. Arkadaşlar ama yani ne yapalım? Yoktu. Tamam dolap gelsin. Çünkü yirmi dört saat yeşil yapmış. Ay dolap. Dolabın içinde hiçbir şey yok mu ya? Yemek alalım. Yemek yemek. Aç kalacağız. Dondurma var mı sizlere? Biz sadece yirmi dört saat dondurma yiyebiliyoruz da. Hmm. Ay amcacım için her şeyi alayım yani. O amca her şeyi yiyor yani. Onu adamı bilen vardı. Çiğ de yer o. Her şeyi yiyor. Çiğ de yiyor. Oluyor o adam. Bu adamı tanıyamaz yazsın.
Tamam. Süt, süt dondurma malzemesi. Ben de bunu içeyim gider. Bir tane de bardak alabilir miyim ya? Nasıl içeceğim? Pembe, oh be, çok şükür. Karamel renginde var mıdır acaba ya? İki pembe olmuşum. Karamel renginde hiçbir şey yokmuş. Hey. Şimdi ye bunu. Aç. Neymiş bu? Pirinç ye. Bunu da çiğiyorsun sen. Ye ye ye. <coughs> Ay. Çok özür dilerim bu arada. Şimdi ben de kendime süt koyacağım. Sen içemezsin. Hoppa. Yatmadan önce kim süt iç- içmek ister? Sü- sütü de alamadım ama. Şimdi sen iç bakalım. İç bakalım. İç bakalım. İçsene. Ya beğenmedim mi hiç? Ay bu ses şeyini çok merak ediyorum. İçsene. Sen iç oğlum ya. Bu içmiyor. Ne oluyor? Kimse içmiyor. İçmek mi istemiyorsun? Aa, bu böyle içiliyor. İlk önce sen öğrendiğin için sana vereceğim. Değil mi? Bekle bir de biraz daha süt getireceğim. Yani dondurma yoksa dondurma ürünü vardır, ne bileyim. Ben bu şey Avatar World sandığım için eline tutuşturdum. Neyse hadi uyu uyu uyu, sen de uyu. Sen tamam hadi ya, sen önde uyu. Ya da uyuma ya. Sen arkada uyu, ben öne geçeceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Bence uyuduya yirmi dört saat geçirdiğimizi düşünüyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Gerçekten yirmi dört saat hangi ile video gelsin yorumlara yazın. Bu arada bu serinin devamını istiyorsanız hangi yirmi dört saat hangisi istiyorsanız hemen tamı tamına bu arada bin izlenmiştim. Ben beş yüz istemiştim. Ben size inanıyorum ve altı yüze çıkartıyorum. altı yüz görüntülenme olursa bu serinin ikincisi gelecek. O zaman görüşmek üzere. Bye bye.